İlk topu Fenerbahçe'nin kullanacağını belirtelim.
Hava atışına Sertaç topu çeldi. Panathinaikos'ta topu oyunda tutamayan isim Kendrick Nunn ve Fenerbahçe Beko topu kenardan oyuna sokacak. Nick Calathes, Scottie Wilbekin, Nigel Hayes-Davis, Amin Noah ve Sertaç Şanlı beşiyle başladık Panathinaikos karşısında Atina'da mücadeleye. Nigel Hayes-Davis elden teslim Nick Calathes. Sertaç'ın tepede perdesini kullandı. Nick Calathes dışarı çıktık. Dışarıdan isabetle başlar mıyız?
Oldu.
Scottie Wilbekin boş atışı kaçırdı. Rebound almaya başardık. Amin Noah, Nigel Hayes-Davis solda bu kez o bomboş aldı. Bunda da isabeti bulamadık.
ikide sıfırla başladık. Hani Scottie'ninki kabul ama Nigel'a şöyle gerek yok. Daha ısınmadan hemen şuta gerek yok.
Bence de.
Çünkü e, yani pota altı bizim için çok daha doğru bir seçim olabilirdi.
Grigonis bu kez sağ forvetten o denedi. Yetişemedi Amin Noah. Üstelik isabet. Grigonis'ten ilk isabet Panathinaikos'tan geliyor. Nick Calathes, Kendrick Nunn var savunmasında. Sertaç geldi perdeye. Bu perdeyi bir kez daha kullandık. Tepede Sertaç bomboş aldı. Bir ekstra pas sol forvetten Nigel'dan bir deneme daha. Bunda da isabet yok. Çizginin gerisinden üçte sıfırla başladık. Ardından Nick Calathes'in faulü geldi Kendrick Nunn'a.
Yani üç tane üçlük denemeye gerek var mıydı maçın bu kadar başında ee, bilmiyorum ama Nigel iki tane denedi. Bazen o da hani iyi başlamak için e, bu üçlüye başvuruyor. Ama daha kontrollü, daha akıllı, daha çok topun dolaştığı bir hücum.
İsabetli Vildoza'nın farkı on bire indiriyor. Panathinaikos uzun süredir basket bulamıyordu ev sahibi ekip. Serbest atış çizgisinden bu serimizi bozdular. ikide iki geldi Vildoza'dan. Haydi biz hücumlarda basketi bulalım. Tarık orada tam sahada baskısı var Panathinaikos'un. Neredeyse beş saniye yaptıracaklardı. Jonathan Motley topu rakip yarı sahaya getirdi. Jonathan Motley elden teslim Marco. Motley'nin perdesini kullandı. Çok güzel bir alley pası ama potanın tam altında kalınca Motley onu yapamadı. Bir de hücum faul yaptı.
Şimdi Motley bu kadar çemberin altında dar bir açıda topla, yani çok yüksek bir pas attı Marco.
Pas çok kötüydü. Evet.
E, alan açmak isterken kendine Motley bir tık fazla kullandı orada e, şu itme hamlesini. Orada Antetokounmpo'ya.
Evet.
Ya kolunu açtığın anda e, şiddetli itmeye giriyor bu ve maalesef şimdi bir faul yaptık, savunmada hata yaptık.
Kurşun yemiş. Oyuncu alır.
Bir de üstüne hücum faul yaptık. Şimdi iyi savunmayla ayakta kalalım.
Luca Vildoza şut gösterdi, kullanmadı. Juancho Hernangomez yeniden dışarıya çıktı. Kalaitzakis savunmasından Nigel Hayes-Davis var. Son altı saniye artık orta mesafeden el üstü atış isabet yok. Rebound alalım. Bravo Wilbekin. Juancho Hernangomez'den almayı başardı reboundu. Topu da o getirdi.
Çok iyi sıçradı.
Nigel Hayes-Davis. Nigel dışarıda Tarık'ı bulduk. Tarık şut fake'i. Sol dipte Marco'yu düşündü. Topa müdahale yok mu? Bu topu da oradan dışarı atmış olamayız ya. Top kaybı yapmayalım.
Yok mu temas? Var, parmaklarına değiyor Hernangomez'in. İzletelim bunu.
Yok.
Var.
Tarık'tan, Tarık'tan.
Nasıl Tarık'tan ya?
Sen önce rakip sonra Tarık'ın elinden gidiyor.
O parmak kimin parmağı? De değiyor mu tekrar?
E zaten itiraz da gelmedi de Tarık'ın o tereddütü yaşaması bizi hataya götürdü.
Evet.
Orada o şutu at abi, senin şutun o. Arama artık orada ekstrayı.
Luca Vildoza, Marco var savunmasında, topuna bir müdahalemiz var. Son sekiz saniye artık Vildoza.
Hücum.
Evet, orada hücum faul bekledik. Screen'de atışta isabet yok. Rebound Antetokounmpo'da kaldı. Hücum devam edecek. Bu kez sağ dipten denedi Vildoza. O topu bozmayı başardık ama topu alalım.
Al abi şunu ya.
Luca Vildoza sağ dipten üçüncü kez atış.
Hediye bu.
Bunda isabeti oldu ya.
Bu hediye.
Bu nasıl hücum ya?
Bak üstüne hediye kartını yazıp Vildoza'ya verdik. Şu topu alacaksın Berkeciğim.
Molaya gitti.
Yani rakibi de e, tribünleri de alevlendir.
Buluyor.
Bayağı zor bir şut ama.
Çok yani çok zorladı. Basketi yaptı Kalaitzakis.
O da formda bu aralar.
Dördüncü sayısı karşılaşmada fark yeniden altıya indi. Nick Calathes'le hücumdayız. Luca Vildoza var savunmasında. Nick Calathes. Calathes Motley'e topu indirmek istedi ama çok zor bir pas. Matias Lessort çok rahat bir şekilde çaldı topu.
Faul yapalım, faul yapalım, faul yapalım.
Şimdi Kendrick Nunn ekstra pas Vildoza, ondan bir ekstra daha Nunn'a bomboş bir üçlük, isabet yok. Bizim için şans anından topu çelelim. Topu çelemedik. Luca Vildoza'da kaldı top. on iki saniyesi var Panathinaikos'un. Vildoza çok süratli. Bir şut fake'i Vildoza geriye çekilerek atışında isabet var. Luca Vildoza fark dört.
Şu anda faktör, farklı yani faktörü e, onların lehine bu bölümde çeviren oyuncu oldu.
Tabii. yedi sayısı var. Luca Vildoza'nın hücumlardan artık boş dönmememiz lazım. Nick Calathes'e yakın savunma Jonathan Motley. Papagiannis sırtı dönük aldı topu. Juancho Hernangomez var arkasında, son dört saniye artık. Papagiannis. Papagiannis şut gösterdi. Papagiannis zor bir atış, isabet yok. Rebound Hernangomez'e kaldı.
Çok kötü tercihler yapıyoruz bu bölümde ya.
Kendrick Nunn hızlı geldi. Şimdi bastı frene. Sağ dipte Kalaitzakis. El göstermedik. Atışta isabet yok. Bari rebound alalım. Rebound'u da alamadık. Faul yaptık. Yerde gelen bir faul. Papagiannis. Bak tribünleri durduk yere maça soktuk ya.
İşte onu diyorum ya sana, yapmamamız gereken. Beş tane hücum reboundu vermişiz. Bu sene zaten herhalde
En müzdarip olduğumuz konu.
başımıza en çok iş açan istatistik bu. Rakiplere verdiğimiz hücum reboundları. Yani çok iyi pozisyon alamıyoruz. Papagiannis de ikiledi. Amin Noah'dan sonra Nigel oyuna döndü. Yani hücumda yaptığımız e, hatalar.
Bugün gözler Sestina'yı da arayabilir bu arada. Yani bu faullerin ardından gözler Sestina'yı da arayabilir o rotasyonda. Bu arada Tarık Lehni Marco'ya bıraktı.
Amin Noah'yı oyununda değil değil mi Amin Noah?
Yok değil. Dorsey, Marco, Nigel, Motley ve e, Nick Calathes beşi var. Kalaitzakis dışarı çıktı. Hernangomez yeniden Vildoz'u aldı. Son sekiz saniye. Lessort perdenin tersine gitti. Şimdi yeniden Lessort'u buldu. Lessort da basketi yapıyor. Motley'nin üstünden. İkinci çeyreğe iyi başlayamadık. yirmi bir on üç önde bitirmiştik ilk periyodu.
Bir skor bu, e, benlik dışı faul kararı gelmişti. Grant pozisyon zorladı. Atış isabetli. Bir de faul.
Basket faul.
Ya bizim işte diyorum ya sana belki hep e, Monaco maçında da aynı şeyi söylemiştim. Burada da faul yapan Dorsey.
Düşüşlerimiz inanılmaz. Tyler Dorsey. Faul.
E, düşüşlerimiz çok sert oluyor. Yani böyle yumuşak inişler, çıkışlar olabilir maçta ama Fenerbahçe'nin oyunu buradan buraya iniyor. Buna bir çözüm bulmak lazım. Yani istikrarı maç içerisinde yakalayamadığın anda bir çeyreklik iyi oyun ağzına bir parmak bal çaldı. Sonrası gelmeyince bir anlamı yok. Galibiyete giden yolda bu deplasmanda yetmez. beş sayılık bir hücumla maalesef
Tek atışta da isabet var. Evet. dört sayı öne geçtiler bir anda. beş sayılık bir hücumla Nick Calathes topu rakip yarı sahaya getirdi. Maçtaki en yüksek fark Panathinaikos adına şu anda dört, otuz dört otuz Scottie Wilbekin. Bu bölümde yeniden oyunda Wilbekin boş kaldı. Şut kullanmadı. Nick Calathes'i bulduk yeniden. Nick Calathes çok kalabalığa girdi Calathes. dört saniye kadar düştü hücumumuz. Jonathan Motley hücum faul, çalma sakın buna.
çalacaklar ha.
İki oldu ya. Aynısını yapmayalım ama ya. Ya, ya burada hiçbir şey yok.
Burada yok bu arada hücum faul.
Grant ne yapıyorsun ya?
Burada hücum, buna itiraz edilebilmeli bence ya.
Ya ne yapıyorsun ya?
Burada yok hücum faul. Bak net söylüyorum, hücum faul yok burada. Motley'e kızma.
Yok ben şu an Motley'e kızmıyorum da yani.
Yani bak omuz, e, yani demin mesela hücum faulü yaptığını kabul ettik.
Açtı biraz kolu çünkü.
Açtı. Burada hiçbir şey yok. Burada uçmuş adam. Yani, e, yani tercih kötü değil. Hücum tercihimiz Motley üzerinden. Ama hakemin kararı burada. Yani sportmenlik dışında kolay e, çalıyorlar. Bizim aleyhimize çok kolay düdükler çıkıyor bu bölümde. Biz de oyundan koptuk tabii.
Matias zor. Papagiannis'in üstüne gitti. Yeniden dışarıya çıktı. Grigonis. Grigonis Tarık var savunmasında. Atışında isabet yok. Rebound'u aldık uzun zaman sonra. Hücum reboundu vermedik. Panathinaikos'a Nick Calathes hızlı getirdi topu. Şimdi bastı frene. Haydi bir beş sayı bulursak devreyi önde kapatabiliriz. Nick Calathes yine dışarıya çok güzel çıktı. Nigel Hayes-Davis. Bunu da kaçırdık. Papagiannis topu çeldi. İsabet yok. Kendrick Nunn hızlı geldiler. üçe bir geldiler. Wilbekin çok iyi kaldı karşısında ama ona rağmen isabeti buldu.
Savunmada bu kadar basit hata yapma. Gitti adama basket faul yaptı. Sertaç gitti sportmenlik dışı faul yaptı. Yani ne kadar negatif e, başımıza gelebilecek iş varsa geldi.
Son bir dakika bir saniye.
dokuz sayıda kaldın.
Bu çeyrekte dokuz attı.
yirmi üç sayı yedin.
Son bir dakikaya altı sayılık Panathinaikos üstünlüğüyle girildi. Nasıl oldu bu gerçekten anlaması zor. Pa- e, Papagiannis tepede aldı topu. Nick Calathes elden teslim. Nick Calathes, Juancho Hernangomez kaldı karşısında. Papagiannis tepede yeniden aldı topu. Scottie Wilbekin elden teslim. Papagiannis ikili sıkıştırmada top kaybı geldi. Yine hücumda zorlandık ve çok rahat bir turnike basket.
Yok. Yani.
Kalensakis.
Şut gösterdi, kullanmadı. Elden çalalım o topu Tarık.
Al artık şunu be Tarık.
Tarık.
Ya
Tamam dur. Nokta dokuz. İyi savundu. Tutamadı ama nokta dokuza düşürdü.
abi hayır.
Basket yersek evet niye tutamadın diyeceğiz. Ama iyi savundu. İyi savundu. Keşke topu oyunda tutabilseydi. Ama top ayaklarına dolandı ya. Biraz da şans olsun ya. Biraz da şans olsun. Nokta dokuzda yemeyelim bu sayıyı ya. Hakemlerden mini bir toplantı. Ne konuşuyorlar acaba? Ekrana mı gidiyorlar? on dörde yükseldi süre. Top Tarık'a geçti mi sayıldı? Yoksa ayaktan dolayı mı? Bu kadar iyi savunduğumuz hücum. Uzun zamandır iyi savunmuyoruz.
Top kontrolünde değil ki abi. O zaman Kendrick Nunn'ın da ayağına çarptı.
Ayağına çarptı işte. Evet. on iki saniyesi var şu anda hücumu tamamlamak için Panathinaikos'un. Jerian Grant. Nigel Hayes-Davis kaldı karşısında son beş saniye. Jerian Grant, Nigel Hayes-Davis hala savunuyor onu orta mesafede el üstte zor bir deneme, isabet yok. Rebound'u aldık. Son elli saniye artık. İki basket bulup öyle gidelim. Yam Madar bıraktı topu Motti'ye. Motti son anda dışarı çıktı. Tarık bu kez üçlük gelir mi? Tarık bu kez üçlük geldi. Bravo Tarık. Bravo Tarık. Farkı ona indirdik. onuncu sayısı. Tarık Biberovic'in Jonathan Motti'den enfes bir pas.
Steps'ten iyi kaçmış. Pası da iyi yere.
Evet son anda üç saniye, iki saniye Kendrick Nunn.
Bu olmasın. Bu son saniye topu olmasın.
Çok zor. Bu da çok zor. Bunu da attı. Bunu da attı Kendrick Nunn. yirmi oldu.
Hayatımda gördüğüm en enteresan bir oyuncu ya. En enteresan oyunculardan biri.
Ya on üç nokta sekiz mi ne sayı ortalaması? yirmi oldu ya dört buçuk dakika kala. Nick Calathes sol forvete Tarık, savunması Jerian Grant var. Perdeyi kullandık. Karşısında kalan isim bu kez Grigonis oldu. Tarık, Kendrick Nunn geldi karşısına. Tarık birebir oynayacak. üç saniye, iki saniye bu kez Tarık çembere gitti. Bir cevap geldi Kendrick Nunn'a. Sanki Jasikevicius da aynen bunu istiyorum der gibi bir vücut dili vardı.
Doğru.
Farkı beşe indirdik. on ikinci sayısı Tarık Biberovic'in. Kendrick Nunn.
Parlakları doldu.
Kendrick Nunn yine çembere gitti. Çember altında <laughs> çok kolay bir turnike.
Ya böyle hani one man show'a döktü oyunu ama buna çözüm bulamamış olmamıza üzülüyorum ben.
Ya o aslında biz boş dönmeyin. Bak ilk çeyrek sayı atamamış. İkinci çeyrek dört, üçüncü çeyrek on, son çeyrek sekiz sayıda şu anda. yirmi iki sayı oldu.
Hani Kendrick Nunn'a ver, basketi.
Dakikalar yedi sayı gerideyiz. Kaçırmamamız gerek. on ikinci atış kaçtı. İşte serbest atışın önemi artınca maalesef ki böyle eller bazen titreyebiliyor.
Haydi ikide bir gelsin en azından. Yani ilk dört dakika on bir sayı atıp kalan iki buçuk üç dakikada yalnızca üç sayı bulabildik. Nick Calathes ikide bir geldi. Fark altı gerçekten hala maçın içindeyiz. üç dakika basketbolda çok uzun bir süre ve iki hücum. Fark sadece iki hücum.
Faul lüksümüz yok.
Yok, faul yapmıyoruz maalesef ki doğru.
Onlar da yüksek atıyor zaten yüzde anlamında. İyi savunmadan geçiyor bu maç. E, altmış yedi altmış biraz düşük skorlu bir maç. E, tabii yirmi sayı böyle bir maçta çok büyük bir...
Aman faul yapma. Jerian Grant karşısında maalesef Motley buldu. Kendrick Nunn çembere gitti. Atışında isabet yok. Rebound'ı alalım. Nigel o topu çeldi ama alamadık. Yine çembere gittiler. Amin Noah.
Abi zaten çembere
Buradan bıraktı, isabet yok. Wilbekin aldı hücum reboundunu. Wilbekin bıraktı Nigel'a. Nigel Hayes Davis ya bu hücum faul ya. Yine hücum faul. Nigel Hayes Davis bu kez hücum faulü yapıyor. Bu, bu, buna çalma ya.
Nigel bugün
Ya o kolu da açma ya.
Nigel eksi beşe falan indi mi?
Şu an eksi iki, üç olacak muhtemelen. Eksi üç olur faulle birlikte. Yani eksi dört oldu. dört sayı.
Yazık.
üçte top kaybı. Kendrick Nunn. Mitoğlu çembere gitti. Savunan kimse yok. Kolay bir turnike fark yeniden on, son bir dakika on saniye.
Şu on dördü koruyalım, on dördü.
Nigel, evet ikili averaj çok önemli. Nick Calathes sol forvette aldı topu. Tarık el üstünden bir deneme, isabet yok. Motley hücum reboundunu almayı başardı. Jonathan Motley döndü, kendi bitirmek istedi. Olmadı ama iki serbest atış gelecek.
Yani Motley'nin mücadelesiyle ikili averajı vermeyeceğiz diye umuyorum ama.
ikide iki gelse muhtemelen daha elli saniyede yedi sayı yemeyiz diye umuyorum.
Yüksek ama hani Scotty dışında da abi atış kaçırdık ya.
Tek atış kaçtı ya.
Hala üçlükle maçın içinde kalabiliyorlar.
Evet.
Son dönemde üç tane faul kaçırdık. Faul yapalım abi o zaman.
Matias Lessort.
Üçlük yersek sıkıntı yaşarız.
Kendrick Nunn. on iki saniye var maç saati. Kendrick Nunn karşısında Motley kaldı.
Faul yap, faul yap, faul yap, faul yap Motley.
Kendrick Nunn şut gösterdi, kullanmadı, dışarıya çıktı. Geriye çekilerek bir atış, isabet yok ve Atina'da karşılaşma tamamlanıyor. Panathinaikos yetmiş dört, Fenerbahçe Beko altmış üç maç yayınımızı burada noktalıyoruz.
Elimize verdiler, elimize verdiler.